Geçen hafta burada Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nu eleştirmiştim. Arkasından bir bildiri yayınladılar. Siz bizi nasıl eleştirirsiniz diye. Önce şunu söyleyeyim. Bizim muhatabımızın siyasiler olduğunu söylüyorlar. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu bağımsız bir kurulsa, siyasi otoriteye bağlı değilse eleştirinin odağında o vardır. Hayır, ben bağımsız değilim. Siyasete bağlıyım. Siyaset kurumuna bağlıyım. Bana verilen talimata göre iş yapıyorum diyorlarsa o zaman bizim muhatabımız siyasetçiler olur. Biz anayasaya göre hukukun üstünlüğü bağlamında Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nu bağımsız bir kurum olarak görüyoruz. Onun için orayı eleştiriyoruz. Eğer siz bizi eleştirmeyi her eleştiriden sonra görev sayıyorsanız yanlış adrestesiniz. Bu ülkenin başbakanı kalktı, yargıya talimat verdik dedi. Neden sesiniz çıkmadı sizin? Ben söyleyeyim, talimat aldıkları için. Ne desinler, talimat almadık deseler yanlış söylemiş olacaklar. Siyasi otoriteden talimat alan bir bağımsız kurulun bağımsızlığı sadece Türkiye'de değil, dünyanın her tarafında tartışılır. Değerli arkadaşlarım, az önce defalarca örnek verdik uzun tutukluk sürelerinden. Anlayış değişecekmiş de yargıç karar verecekmiş. Alt alta yazın. Silivri davalarında görev yapan yargıçların tamamını, tutukluk kararına imza atanların tamamı terfi etmiştir. Tutukluk kararını reddedenlerin tamamı da alt görevlere atanmıştır. Şimdi ben o Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'na sesleniyorum. Bunların tamamı tesadüf mü? Bir tane istisna yok mu içlerinde? Yine onlara sesleniyorum. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde olan rüşvet defterini görmeyen yargıca siz ne yaptınız acaba? Rüşvet defterini görmeyen savcıya siz ne yaptınız acaba? Kalkacaksınız, eleştireceksiniz. Eleştirmemin nedeni Sayın Saygı Öztürk'ün bir yazısıydı. Bir yargıç bana Ankara'dan telefon ettiler. Tutuklukla ilgili bunların tutukluklarının devam etmesi lazım diye. Bir meslektaşım telefon etti diyor.
Önce Sayın Saygı Öztürk'ü aradım. Sayın Öztürk, bu haberi çek ettiniz mi? Bilirsiniz dedi. Ben haberi kılı kırk yarar, ölçerim, biçerim, tartarım, değerlendiririm, sonra yazarım. Sonra belgesini de koydum. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu o yargıcı çağırıp arkadaş sana Ankara'dan kim telefon etti diye sordu mu? Sormadı. Ne yapıyor? Bizi eleştiriyor. Sen önce yargıç olmanın gereğini yap. Üst kuru olmanın gereğini yap. Bağımsız olmanın gereğini yap. Siyasi iktidarın çömezliğini yapma. Söylediğimiz budur.
Herkes için haber.